Kumrularım benim. Gel kızçelerim benim be. Ne işiniz var ağacın tepesinde?
Sana baş kaldırırız Ramiz Aga. Sen bizim evlenmemize izin vermeyesin. Biz de bu ağaçtan aşağı inmeyiz.
Vahide, neden bu kadar çok gitmemi istiyorsun? Gerçekten bir kaçak olduğum için mi? Yoksa bana aşık olduğun, bunu kendine bile itiraf etmekte zorlandığın için mi?
Buraya kadar sütçünün kızı.
Görürüz nereye kadar.
Topraklar Bulgar Krallığı'na ait.
Dertleri Osmanlı'yla vardır.
Attırma tepemi, bilirsin şakam yok.
Bilirsin sen de. Benim de şakam yok.
Ramiz Aga! Allah'ın emri peygamberin kavliyle.
Ne diyorsun sen be?
Götürün! Yürü! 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 Yürü!
Götürmeyin babamı.
Elveda Rumeli yepyeni bölümüyle yarın akşam A T V'de. Dizi A T V'de izlenir.